Selam arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün badem toplamaya gidiyoruz.
Dağ eriği de toplayacağız. Erikli aş çorbamızı yapmak için. Bulursak badem de toplayacağız, acı badem.
İlerleyen dakikalarda videomuzda size çorbamızın detaylarını göstereceğiz. Yapılışını da göstereceğiz. Konyalı arkadaşlar bilir. Bilmeyenler de varsa öğrenmiş olur.
Konya'ya özgü bir çorba. Yarma, erikli, e, dağ eriği falan konuluyor.
Evet, burası da bizim evimizin arka bahçesi. Böyle ceviz ağaçları falan var. Ceviz, armut, ayva, elma, üzüm asmaları var. Bu sınır tarafını ilerleyen zamanlarda düzenleyeceğiz. Burayı komple kaldırıp tel örgü çekeceğiz bu tarafa. Halil Efe, el salla. <laughs> El salla oğlum. <laughs> Utanıyor. Evet, şimdi badem ve dağ eriği toplamaya gidiyoruz. Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı da beğenirseniz seviniriz.
Dağ eriğimiz, dağ eriğimiz de bu. Böyle.
Sert.
Sert, evet. Bayağı sert ama çok ekşi. Böyle. Bunların çekirdeklerini çıkaracağız. Daha sonra çorbamızda kullanacağız.
Çorbanın ismi neydi?
Erikli aş çorbası.
Erikli aş çorbası arkadaşlar.
Nasıl girebiliyor muyum?
Evet, oğlumuz bu sene okula başlayacak. Köyümüzde okul kapalıydı. Milli Eğitim Bakanlığı'na dilekçe gönderdik. Okulun açılması için köy halkıyla beraber
Sağ olsun muhtarımız da çok yardımcı oldu. Bu sene nasipse açılıyor okulumuz. Oğlumuz da anaokuluna başladığı için çok iyi olacak.
İnşallah bakalım. O aşamaları da size gösteririz ilerleyen videolarda.
Köyde çocuk sayısı az olduğu için kapatılmıştı okulumuz. Bu sene açılacak inşallah.
Bunlar da karamıklar. Olmadan önce sarı sarı çiçek açıyor. Daha sonra bunlar oluyor. Bunlar da çok güzel bir tadı var.
Anne. Anne bu, buldum bir tane.
Buldun mu annem? Hadi toplayalım. Yiyecek mi?
Anne bir tane sarı gördüm bizim öbür topladığımızda.
Evet, acı badem bunlar da. Acı bademleri topluyoruz. Tam zamanı, kabukları açılmaya başlamış.
Bunları da satıyoruz arkadaşlar. Toplayıp acı olanları satıyoruz.
Evet, köyde her şeyi değerlendirmek lazım.
Köyde çalışan aç kalmaz arkadaşlar.
Aynen.
Zaten köyde de olursanız boş duramazsınız.
Hele ki şu her şey pahalılıkta bir şeyler üretmek, çabalamak, çalışmak lazım. Bunlar da daha olmamış keyik. Sarı sarı olması lazım.
B.
Biraz daha zamanı var.
B.
Bunun turşusu falan da yapılıyor. Ee, turşu yapmadan da yenilebiliyor.
B.
Çok güzel.
B. B.
İnşallah bunun turşusunu yaparken de gösteririz.
Halil Efe, köpek geliyor.
Şaka yapıyor annem, şaka. Git git annem, yukarı git. Yukarıdan toplayacağız. Bunlar da kızılcıklar. Daha tam olmamış. Ama olunca bunlardan da toplayıp reçelini yapacağız. Doğal, faydalı.
Böyle de yenilebiliyor. Reçeli de oluyor.
Arkadaşlar kızılcık ağacı. Bayağı bir kızılcık var. Bunlar bir, bir iki haftaya olgunlaşır. Olgunlaştıktan sonra da şerbet yaparız. Kızılcık şerbeti.
Evet, reçel yaparız. Bak arkası.
Reçel de yapılır.
Bir dakika anneciğim. Arkasında da keyik ağacı var. Bak onda da çok. Hem doğal hem de çok faydalı kızılcık.
Annem ve babam badem topluyor. Çekeyim mi? Çekeyim mi? Çekeyim mi? Huhu anne. Çekeyim mi? Çekeyim mi?
Evet, topladığımız acı bademler, kabuklarını çıkartıyoruz. Bunları satacağız ilaç firmalarına. Onlar ilaç yapımında kullanıyorlar.
Badem yağı çıkarıyorlar. Acı badem yağı. Kozmetik ürünlerde kullanıyorlar.
Yaman nerede Halil Efe?
Bilmiyorum.
Yaman kayboldu, gel bakalım.
Geliyor.
Yaman! Yaman!
Sesini duydum. Buradan geliyor anne.
Yaman! Yaman kayboldu Halil Efe.
Ben bir ses,
Nereye gitti? Yaman!
ben sesini duydum bir, ben sesini duydum bir yerden.
Dur, dikenler var, dikkat et. Dur. Yaman! Nereye gitti ki bu?
Anneme mi atacağız onu?
Yaman! Gel. Burada yok. Kuyuya düşmesin. Yaman! Dur, yaklaşma. Gel. Yaklaşma, geri çık. Yaman! Annesi mi gelip götürdü? Yaman!
Gel buraya gel. Bulduk. Ama nereye götürmüş? Annesi gelmiş bak. Yaman gel. Yaman gel.
Annesini çıkart hemen.
Geliyor. Dur, dikenler var. Heh. Niye götürdün sen Yaman'ı? He? Biz Yaman'ı arıyoruz. Hayır. <laughs>
Baba orada ya.
Götürmeye çalıştı, oradan çıkamadı. Bak. Götürmeye çalışıyor oradan.
Ben sesini duydum.
Dikkat et oraya.
Allah'ım kuyuya da ne yaklaşıyorsun var ya. Ha bir de kuyunun arkasında.
Heh, orada. Evet, Yaman'ı bulduk. Biraz korkuttu bizi. Annesi gelmiş. Yaman. İyi misin? He? Hadi gel. Halil Efe gel.